Selamlar arkadaşlar herkese. Ben slam.saurus. Kaldığımız yerden devam ediyoruz underrated güreşçilere bakmaya. Yani WWE tarafından genellikle değeri pek bilinmeyen, doğru kullanılmayan güreşçilerin hayatlarına bakış atmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz da Gregory Helms, yani Hurricane. Keyifli seyirler. Gregory Shane Helms 12 Temmuz 1974 yılında Smithfield, North Carolina'da dünyaya gelmiştir. Profesyonel güreş hayranı olarak büyüyen Shane, 1991 yılında ve 17 yaşında ilk kez güreş maçına çıkmıştır. Hayatında güreşe oldukça erken başlayıp Southern Wrestling Alliance'da sayısız kez hafif siklet kemerlerini kazanmıştır. North Carolina bölgesinde güreşini geliştirmeye başlamış, adını da The Show Shane Helms yapmıştır. Yanına da Big Daddy Mike Maverick'i de yanına alarak indilerde pek çok kez takım kemerlerini de kazanmışlardır. İkili daha sonra 1997 ve 98 yılları arasında Hardy Boys'un kurduğu Omega adlı indie federasyonunda da güreşip iki kez Omega takım şampiyonluk kemerlerini de kazanmışlardır. Bir yandan hala Southern Championship Wrestling'de güreşmeye devam eden Shane, takım kemerlerini hatta ana kemerini de bırakarak NWA Worldwide'a gider. Ve burada Shannon Moore, Christian York ve Joey Matthews'ın da bulunduğu Bad Street Boys'a katılır.
Back to action, ladies and gentlemen. This match will feature the Bad Street Boys taking on Chad Hawk, who sucker punches Shane Helms from behind. And there's Flamboyant. We're going to take a trip down to last week's show here at the Nashville Fairgrounds Arena and show you why this coal miner's glove is going to be on this pole. And I don't want you out here in main event status. Come out, tape Reno Riggins to the ropes. Rouse tried to do a little private dancer, if you know what I mean, and has found himself in a boomerang barbed wire match tonight in Nashville.
Oh, that was a beautiful move right there. I mean, it was a great move. But Farron is the champion, and I'm going to hang on to it. Been hanging on to it, and going to stay hanging on to it.
Shane Helms has his arm around Farron Fox.
That was a beautiful drop kick right there. Rolled him up into a pinning position. You see, like I told you, that red-headed stepchild.
Top rope coming down hard to the back of the net of Farron Fox.
Oh, what a beautiful leg drop.
Farron don't know it hit him.
Rolled one over, one on top, 2, 3.
Savannah thinks Farron's still on top.
But Farron not one liking to be on top, and here it is.
That was a great wrestling match.
The Bad Street Boys get the victory here on the
Burada da yeterince faaliyet gösterince büyük federasyonlar tarafından fark edilmeyi uman güreşçimiz en sonunda WCW ile anlaşır. Artık WCW'nun WWF tarafından reytinglerde domine edildiği dönemlerde arkadaşı Shannon Moore'la 1999'un Mayıs ayında kontrat imzalayan Helms, Aralık ayına geldiğimizde 3 Count adında bir takım kurar. Sanırsam adına yakışması için 3. kişiyi de almak isteyen grup çok geçmeden yanlarına Evan Karagias'ı da alır. Bu sıradan bir takım olmayacaktı elbette. Gimmickleri 90'ların popüler grubundan esinlenerek Vince Russo tarafından verilmişti. Maç başlamadan önce Titantron kısmında müzik klibi eşliğinde ringe gelirlerdi.
Here's the guy that's had all the women problems.
Bu şarkılar, danslar ve klipler o zaman da aşırı derecede utanç vericiydi.
Get up on your feet. Put your hands together. Sing along with 3 count. We'll party on forever. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sing along with 3 count. We'll party on forever.
Zaten grup heel olduğu için amaçları da buydu. En başta Helms olmak üzere grubun maç performansı oldukça iyiydi. Bir keresinde üçlü pro güreş dünyasında bir ilki gerçekleştirmişti. Grup aynı anda WCW şampiyonu Brian Knobbs'ı tuş ederek kemeri kazanmıştı. Böylece 3 güreşçimiz de aynı anda hardcore şampiyonu olmuştu. Saçma bir fikir, farkındayım. Ayrıca bu maç esnasında Shane burnunu da kırmıştı. Bunun yüzünden haftalardır şovlara çıkamamıştı. Helms'ın yokluğunda gruba eski MMA'ci Tank Abbott'u da getirmişlerdi. Kendisi aynı zamanda hikayeye göre grubun hayranıydı da. The Junk Dragons adlı grupla çekişmeye giren 3 Count, albüm sözleşmesi için New Blood Rising pay-per-view'sunda merdiven maçı yapmıştı. Grubun koruması Abbott sayesinde kazanırlar bu maçı. Bundan dolayı da Abbott grubun solisti olmak istiyordu. Buna kıl olan 3 Count da onu ringin ortasında döverek gruptan men etmişlerdi. Moore ve Helms diğer kişiyi de yani Karagias'ı da spot ışığını çaldığını düşünerek onu da gruptan atmışlardı. Böylece 3 Count'ta sadece iki kişi kalmıştı. Lakin Shane ve Moore da Starrcade pay-per-view'sunda hafif siklet kemeri için birbiriyle çekişmek zorunda kalıyorlardı. Shane maçı kazanarak Chavo Guerrero ile Sin pay-per-view'sunda karşılaşmış ancak kaybetmiş ve kemeri de alamamıştır. Bu maçtan sonra Helms ve Moore birkaç kez NWA Whiteside'da güreşmiş ve bir günlüğüne de olsa takım kemerlerini kazanmışlardı. Helms kısa bir aradan sonra tekrar WCW'ye dönmüştür ve hafif siklet kemeri adaylığı maçını kazanmıştır.
Maçtan sonra eski arkadaşları Moore ve Karagias tarafından ihanete uğramıştır. Bu sıralar kendisine Sugar Shane Helms diye pek de başarılı olmayan bir gimmick verilir ve ringe gelirken kadınlarla da dans eder.
We welcome in the brand new WCW Cruiser Champs and a man who's been wrestling over 10 years finally gets a title. We're talking about Sugar's been wrestling over 10 years. He's only been wrestling in singles competition.
Eski arkadaşlarının ihanetine rağmen son WCW pay-per-view'su olan Greed'de bu sefer şampiyon Chavo Guerrero'yu yenerek WCW hafif siklet kemerini sonunda kazanır.
That I would win the World Cruiserweight title, and here she is.
Lakin şampiyonluğunun tadına varamadan WCW WWF tarafından satın alınmıştı. Shane yıllar sonraki röportajında WCW zamanlarından oldukça memnun kaldığından ve Vince Russo'nun kendisine karakter verip televizyona çıkarttığı için ona her fırsatta teşekkürlerini de sunar. Diğer WCW güreşçileriyle birlikte WWF'e gelen Helms, Invasion hikayesinde yer almıştı. WWF'te iki kişinin de adı Shane olmasından ötürü mantıklı olarak kısa bir süre sonra adını değiştirmek zorunda kalır ve adını Hollywood Gregory Helms yapar. Kendisine göre biraz abartı ve şaşalı bir isim alan Helms, WCW'dan getirdiği hafif siklet kemerini Billy Kidman'a kaybeder. Güreşçimiz WCW'nun satın almasından sonra devasa kadro bolluğundan dolayı şovlarda zar zor yer almaya başlar. WWF gibi bir büyük profesyonel güreş şirketinde isim yapmanın zor olduğunu anlayan Helms artık kendisini baştan yaratması gerektiğini düşünür ve kariyerinde radikal bir karar verir. Shane küçüklüğünde en çok güreşi sevse de bir diğer hobisi olan çizgi roman okumaya da bayılır. Ve en sevdiği süper kahraman da Green Lantern'dır. Bundan esinlenerek Ağustos 2001 yılında güreş hayranlarını şaşırtan bir gimmickle tekrar gözükür. Yani The Hurricane olarak. Yüzünde göz kısmını kapatan maske ve havalı yeşil peleriniyle maçlara çıkmaya başlayan Hurricane, gerçek hayatta da eski arkadaşı Matt Hardy'yi yenerek European şampiyonluğunu kazanır.
Challenger representing the Alliance, weighing in at
Yep, I like that. The European champion. Nice shot in title upstairs. Hey, that could be all right there. And impressed with himself. Nice counter his European title. And I'm wondering what Hurricane is really thinking.
To take the European title.
All over the world as well. From Challenger, the leg is hooked. Should be, but it's not Rhino. Not to Raven with Stone Cold Steve Austin as well. Hey, wait a minute! Wait a minute! She hit, and then she, Lita, and then Matt. One, wait a minute!
It looks like a tire iron.
Artık güreş dünyasının süper kahramanı olan Hurricane müziğinin başında "Geri çekil, kasırga geliyor" repliğini söyler ve o epik kahraman müziğini kullanır. Maçlarında bazı hareketleri yapmadan önce de kahraman pozu vermeyi de ihmal etmez. Kendisi hala The Alliance grubunun üyesi olsa bile taraftarlardan fazlaca destek görmeye başlar. Kemeri kazandıktan sonra kendisine göre bir Justice League kurmayı da ihmal etmez. Yanlarına sıkıcı Lance Storm'u da alarak takım maçlarına çıkar. Artık sadece maç yapmakla kalmaz. Arka alanda da komiklikler yapmaya başlar. Böylece kendisi WWF programlarında daha fazla gözüküyordu. Popülaritesi artan Hurricane'in yanına Molly Holly de, yani Mighty Molly de ona eşlik etmeye başlar. Lance Storm'la birlikte takım kemerleri için maç yapsa da asla kemere ulaşamazlar. Bir süre sonra WWF onların uyumsuz olduğunu düşünür. Storm ve Ivory'yi yanlarından alırlar. Hurricane ve Molly ikilisi maceralarına kaldıkları yerden devam ederler. İkisi de WrestleMania 18'de Hardcore şampiyon olur. Hatta sidekick'i Mighty Molly ona tavayla vurarak ihanet eder ve kemeri ondan alır. Bu dönemlerde artık kendisinin yeni bir finisher'ı vardır. Bu da Chokeslam'dir. Süper güçleri olduğuna inandığı için kendisinden ağır güreşçilere chokeslam yapmaya çalışır. Ama hep hüsrana uğrar. Bir keresinde Rumble 2002'de Austin ve Triple H'i kaldırmaya çalışmıştır. Ancak saniyeler sonra kendisini ring dışında bulur.
This moment that he knew. He fucked up.
Yine de bu hareketi hafif siklet güreşçilerine başarıyla uygular. Hatta bu sayede Tajiri'yi yenerek hafif siklet kemerini de kazanmayı başarır. Bu olaydan sonra kendisinin en önemli anı Raw brandine geçerek Kane'le birlikte takım kemerlerini kazanmasıydı. Kane ve Hurricane ikilisi gayet başarılı bir komedi takımı olarak Raw'da bir ay kemeri korur. Ama en sonunda da Un-Americans üyeleri Christian ve eski takım arkadaşı Lance Storm'a kaybederler. Kemeri kaybetse de bundan sonra belki de kariyerinde en önemli başarısına imza atacaktı. Arka alanda The Rock'ı rahatsız etmeye başlar ve ona laflar atmaya da devam eder. The Rock da bundan pek geri kalmaz ve ona bir zamanlar McDonald's'ın eski maskotunun adı olan Hamburglar demeye başlar. Malum ona baya bir benziyor doğrusu. Onu kolay kolay bırakmaz ve The Rock'ın karşısına pek çok kez çıkar. Hatta The Rock gitarını almak isterken dolabın içinden bile çıkar. Bu efsanevi komedi skeçlerini izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. The Rock'a musallat olmaya devam eden güreşçimiz en sonunda aralarında birebir maç yapmak için onu ikna etmeyi başarır. Başarılı geçen maç rahatça tam bir spor eğlencesine örnek olacak türdendir diyebilirim.
Arka alan dedikodularına göre The Rock ona temiz bir şekilde kaybetmek istiyordu. Lakin maalesef maça bir hafta kala Triple H Hurricane'i adeta ezip geçmesinden sonra ona temiz kaybetmenin Austin'la olan maçına zarar vereceğini düşünüp planı değiştirirler. Maçın bitişi de Austin'ın müziğiyle şok halinde olan The Rock'ı Hurricane'in arkadan schoolboy yapması ve tuşu bulmasıdır. Böylece Shane Helms kariyerinde bir megastarı yenerek büyük bir yükseliş yaşar.
From the sky! Cross body! Man, what an emotional. A little block.
Bu başarının ardından çok geçmeden yanına bir çaylak almak ister. Tıpkı Batman'in Robin'i yetiştirmesi gibi anlayacağınız. Hurricane eski 3 Minute Warning üyesi Rosey'i çaylak olarak yanına almayı başarır. Ona süper kahraman olabilmesi için yeni bir program sunar. Yani Super Hero in Training. Bu arada baş harflerini birleştirince SHIT oluyor. Yeni takımımız La Resistance'ı yenerek dünya takım şampiyonları olur ve kısa süreliğine de olsa yanlarına vale olarak Stacy'yi, yeni adıyla Super Stacy'yi alırlar. Takımımız kemerlerini bayağı bir ellerinde tuttuktan sonra Lance Cade ve Trevor Murdoch ikilisine kaybederler. Bu maçtan sonra sürekli olarak her takım maçını kaybetmeye başlarlar. Hurricane bunu başta alttan alsa da en sonunda arka alanda Kurt Angle'dan dayak yiyince Rosey'nin de ona yardım etmediğinden ötürü artık sabrı taşar. Ring içinde önce Rosey'e sağlam bir tokat çarpar. Yüzündeki maskeyi atar ve ringi terk eder. Bir hafta sonra da yaptığı arka alan röportajında bundan sonra kimseyi güldürmek istemediğini, şamar oğlanı olmayacağını ve en önemlisi de süper kahraman olmak istemediğinin de altını çizer.
Öyle. Bundan sonra her hafta SmackDown'da kemeri koruyacaksın der. Gerçekte bir şovda kariyerinde ikinci kez burnunu kıran Helms, kemeri o hafta korumayacağını söyler. Teddy bunu kabul eder ama ona Chris Benoit ile kemersiz bir maç ayarlar ve Crossface'e de pes eder. Ameliyat için kısa süreliğine kaybolan Helms geri döndüğünde main event'te yer alan güreşçilerle kapışmaya başlar. Bunlar Batista ve Rey Mysterio'dur. Rey ile bir house show'da güreştiğinde arka alandakiler Helms'ın Rey'den çok daha büyük göründüğünü fark ederler. Büyük bir sorunmuş gibi görünür çünkü Rey o zamanlar dünya ağır siklet kemerine sahipti. WWE çalışanları da hafif siklet kemerinin artık olmaması gerektiğini de düşünmeye başlar.
Cruiserweight Championship at the Royal Rumble believes he's the greatest champion in World Wrestling Entertainment today versus champion matchup. Matchup officially underway here on Friday Night SmackDown.
No Mercy 2006'ya geldiğimizde Helms'ın SmackDown tarihinin en uzun şampiyonu olduğu fark edilmişti. Bununla böbürlenen güreşçimiz eski dostu Matt Hardy ile kemer maçı yapar ve maalesef ona kaybeder. Böylece bu uzun saltanatlık son bulmuş olur. Kemeri kaybettikten sonra Jimmy Bang Gang ile feud'a girmeye başlar. Bu feud'da hafif siklet kemerine tekrar kavuşsa da bu sefer eskisi gibi kemeri elinde tutamayıp WCW'daki rakibine yani Chavo Guerrero'ya kaybeder. Bu aralar boyun sakatlığı yaşayan Helms ameliyat için kariyerinden 1,5 sene de kaybeder. 2008'in Aralık ayında geri dönmeden önce Eylül'de maç sonrası Hurrah Pops denilen promolarla kaybeden güreşçilerle dalga geçiyordu. Aylar sonra SmackDown'da Hurricane ve Gregory Helms karakterlerinin birleşimi gibi görünen Hurricane Helms tipinde gelir. Biraz garip duruyor doğrusu, ne yalan söyleyeyim. Geri dönen güreşçimiz MVP ile karşılaşıp onu pek de iyi olmayan Shining Wizard'la yener.
Listen. Making his return to WWE, please welcome Hurricane Helms.
Limitation for a serious neck injury that required surgery. Had him out of action for over a year now.
That Hurricane are very, very quick, very rapid. When a man can fly off the top rope.
MVP looking for the winner's share of the purse here tonight. He could use the money.
Helms again. Oh, connects. Cover. Got him. The Hurricane just blew through MVP. But what a man.
Well, welcome back, Hurricane Helms.
Hurricane Helms returns.
Bundan sonra pek önemli işler imza atmayan Helms, 2009 yılının başında ECW'ya draft olur. Burada da arka alanda arada sırada röportajlar yapardı ve görünüm olarak süper kahramandan ziyade Superman'in alter egosu Clark Kent gibi görünüyordu. Gerçek Hurricane'in dönüşü için sinyaller vermeye başlamıştı neyse ki ve Power Burchill'dan bizleri kurtarmaya gelmişti. O zamanlar heel olan Burchill onun gerçek kimliğini ortaya çıkartmak istiyordu. Sanki bilmiyoruz da. Bunun için kariyer vs. Mask maçı ayarlanmıştı. Maçı kaybeden Burchill WWE'den kovuluyordu. Hurricane de kendi maskesini korumuş oluyordu böylece. Sonraki haftalarda Zack Ryder'la uğraşsa da ne ironiktir ki Hurricane de WWF tarafından serbest bırakılmıştır. WWE'den sonra kendisi indie şovlarında Hurricane karakteriyle yer alıp hayranları sevindiriyordu. 2015 yılına geldiğimizde de TNA'ye giden Helms burada Trevor Lee, şimdiki Cameron Grimes ve Andrew Everett'i de yanına alarak The Helms Dynasty grubunu kurar. Gruba liderlik ederken de Broken Matt Hardy ile feud'a girer ve burada bir bölümde Helms'ı reenkarnasyon gölüne atar. Helms gölden çıkıp reenkarne olduktan sonra 3 Count grubundaki haline gelerek bizleri WCW zamanlarına götürür. Sonra da tekrar Hurricane karakterine dönerek gruptaki güreşçileri de alt ederek Matt Hardy'ye yardım etmeye başlar. Bu da TNA'deki son görünüşü olur. Ring of Honor'da da biraz güreşçi olarak gözüktükten sonra arka alanda yeni nesil güreşçilere yardım etmeye başlar. Bunu duyan WWE ona 2018 yılında arka alanda çalışması için teklif gönderir ve Helms da teklifi kabul eder. Tam zamanlı güreşmeyen Helms, Ocak'ta Rumble'da sürpriz isim olarak Hurricane gimmick ile bir kereliğine mahsus geri döner. Ancak Cena tarafından elenir ne yazık ki. 2020 yılına geldiğimizde de AEW'da da bir kez gözükür. Burada Elite Deletion maçında Matt Hardy'ye yardım eder. WWE'de maç ayarlamalara yardımcı olan efsane güreşçimiz 2 ay sonra da 2021 Rumble'da tekrar gözükmüştür. Bundan bir yıl sonra da kendisi efsaneler kontratını imzalamıştır ve bir gün kendisi kesinlikle Hall of Fame olacaktır.
Get up on your feet. Put your hands together. Sing along with 3 count. Backstreet Boys, NSYNC 2. Britney Spears is kind of cute. We watch TRL on MTV.